Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün acılı kanat yemeği son bırakan kazanır yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Önümüzde gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu acılı kanatlarımız var.
Arkadaşlar var ya, yani çok leziz duruyor ama inanılmaz acı gerçekten.
Bugün yanmaya hazır mısın Barış?
Hazırım, hazırım.
Son yemeği bırakan kazanacak.
Arkadaşlar ben yani çok yerim, hızlı yerim ama acı ne kadar yiyebilirim bilmiyorum ama bugün yiyeceğim.
Kazanan tam tamına beş yüz T L'nin sahibi olacak. Arkadaşlar buraya da iki tane büyük bardak buzlu ayran koyduk ki bu bizi daha çok zorlayacak. Yani bunları içen zaten kaybedecek.
Aynen, içen kaybediyor arkadaşlar bu arada.
Ayranı ağzımıza sürdüğümüz an kaybetmişiz.
Anne bir şey söyleyeceğim ya. Şeyi şimdi fark ettim. Keşke şu kaydı açmadan şu ayranlardan içseydik bir şundan. Çok canım çekti ya.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Allah Allah. Yok. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce videomuza lütfen like atmayı unutmayın. Çünkü her bir like bile bizim için çok önemli. Bol bol like atarsanız mutlu edersiniz bizi. Hazırsan artık başlayalım Barış.
Anne başlıyor muyuz?
Yeter.
Hadi başlayalım.
Duramıyorum. Şu tabağı da önüne al. Yediğin kemiği at oraya.
Bir. Anne direkt tek lokma yapabilir miyim? Yalnız çok lezzetli görünüyor ya. Ama nasıl acaba? Bakayım acılığı nasılmış.
Şimdi bakalım. Hmm, dudaklarımı yaktı bu. Vallahi yutmakta zorlandım ya.
Aa. Ne şu an, şu an iyiyim ya.
Ama yiyeceğim. Kanatı severim.
Anne! Boğazım yandı benim.
Yuttukça deme. Ulan ayranlar.
Boğazım yandı anne. İkiye geçiyorum ben. Herkes yediğini saysın.
Tamam. Bir.
Anne, ayranı nasıl iyi olurmuş bu ya.
Ya ayranlar var ya süper giderdi ya.
Keşke koymasaydık yanımıza ya.
Hmm. Ağzım şu an alev aldı ya.
Ya şu an biri var ya. Dese ki ne istiyorsun? Ayranla birlikte şöyle dolu bir yudum. Ama sıkıntı yok. Hatta şöyle yapacağım. Anne iki yedim ben. Dört.
Ay gitgide acılaşıyor ağzım ya. Acı ama lezzetli, çok lezzetli.
Anne.
Bugün biraz ağzımız gözümüz batıyor ama sıkıntı yok.
Su içsek. Su içelim.
Maalesef. Hayır, kesinlikle içecek bir şey içtiğimizden kaybediyoruz.
Anne yapma ya.
Vallahi.
Ya tamam da kuralı biz belirlemiyoruz mu? Su içelim ya.
Kuralı belirliyorsun da ama işte içtiğin an hafifliyorsun. Ağzındaki acılık gidiyor. Nasıl olacak bu iş?
Ya, ya ama ağzım yandı ya. Ağzımın kenarında kesin vardır bir şey. Yanıyor çünkü şu an.
Zor lazım. Bir, iki, üç, dördüncü elinde.
Ah, burnum akmaya <laughs> başladı benim. Ha, ha, burnum akmaya başladıysa o an zorlanıyorumdur ha.
Acıdan bugün burnumuz da akacak.
Tamam şu an beş. Devam valla.
Oh.
Of.
Ben bir ara şey izlemiştim ya. Kanat yeme taktiği.
Nasıl bir şeymiş?
İşte unuttum.
Kanat kanat seni benim bu kadar yakacağın hiç aklıma gelmezdi.
Ah.
Dudaklarım var ya şu an alev almış durumda.
Oh. Beş.
Peçete peçete.
Beş herhalde ya. Yanlış saymadım herhalde. Beştir ya.
Beş beş.
Allah'ını.
Ben, ben de beş yedim.
Beş beş. Biz pes etmeye dair bir şey yok mu sen? Ben boğazım, <coughs> boğazım yanında biraz.
Arkadaşlar acıya dayanıklıyım. O yüzden pes demeyeceğim bugün.
Vallahi dayanıklı ha. Gerçekten öyle.
Acıyı severim. Uf, ağzım her ne kadar alev almış olsa da ama yiyeceğim. Barış bugün hiç şansın yok senin.
Bir iki mi yesem sekiz yapsam biraz dursam. Aynen aynen. Dur. Ben sekiz yapayım. Biraz dinleneyim ya. İki iki yemeyince biraz sıkıntı. Hep yanıyor çünkü ağzım.
Şuradan şöyle pipetle Barış şöyle bir yudum çekseydim ya.
Altı. Ah.
Nasıl canım çekti ya. Ay. Ben dedim burnumuz akacak arkadaşlar acıdan. Şu an zehirlenme şeylerine aşamalarına geçtim.
Sekiz. Ah.
Vallahi geçtim.
Ah. Sekiz oldu.
Yedinciyi yedim. Sekize geçiyorum Barış.
Yani ben devam edemeyeceğim gibi.
Ay, ayran beni çok zorluyor ya.
Yani bir tanesini benim tarafa ver ya.
Çok zorluyor ya. Ne?
Benim ayranı benim tarafa versene.
Tamam vereyim.
Ah.
Oh.
Bir de buzlu ha. Tamam devam anne devam.
Ağzım yanıyor ya. Acıya dayanıklıyım dedim ama arkadaşlar. Ama dayanacağım.
Ah Allah'ım. Allah'ım şundan bir yudum içeyim ya.
Sekiz. Dokuza gidiyorum.
Benim dokuzum bitiyor. Ah. Neyi fark ettim? Bu butları yemesi daha kolay gibi. Şu butlar.
Hmm.
Ah.
Dokuz.
On.
Onuncu elimde.
Ah. Öyle pes etmeyeceğim, ben duracağım yani. Vallahi duracağım ben.
Bugün pes yok. Bugün ben pes demeyeceğim. Yansam da ölsem de pes yok.
Bak. Ben bir bu videoda zorlandım. Bir de Doritos Risk vardı ya.
Hmm.
O da inanılmazdı ya. Ulan içeceğim ya, dayanamıyorum anne. On etti benim.
On. Onu bitirdim.
Ben durdum. Ah.
Tamam.
Elimiz yüzümüzü yıkamak da mı yok ya?
On bir.
Masadan kalkmak da mı yok?
Elini yüzünü yıkayabilirsin canım.
Ya tamam.
Ama su içmek yok. Sadece ellerini yıkayacaksın.
Ama ağzıma belki yüzüme şimdi.
Ben buradan bakacağım arkadaşlar, izleyeceğim.
Banyoda yıkayacağım ha, burada yıkamayacağım.
Yok buradan burada yıkayacağım.
Niye ya?
Banyo yasak arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben el, yüzüme belki su vururken ağzıma biraz kaçabilir yani.
Yani yani yok yok yok. Öyle uyanıklık yok Barış.
O zaman şuradayım.
Tamam. İzliyorum ben seni.
Oh. Oh. Geldim. Geldim. <laughs> Geldim de. Öldüm. Kaçtasın anne?
on üç.
Ne?
on üçüncü.
On, on, on iki yedin yani şu an.
on ikiyi yedim, on üçüncüdeyim.
Anne ben on tane yedim ya. O zaman hata geçmem lazım. on yedi o. Tamam şu on bir.
on üç şu an.
on, aa, ben o zaman on birde yiyorum şu an. Ha? Ah.
on beş.
on bir yedim.
Barış artık pes de ya.
Hmm. Şunayım. Hmm. Ah. Hmm. Çok acıymış. Ah.
on beş.
on iki yedim. Ah anne ben banyoya gidiyorum. Vallahi çok kötüyüm.
Pes mi?
Banyoya gideceğim hayır ya.
Pes mi?
Banyoya gidiyorum. Pes değil pes değil anne.
Hayır banyo yok ya, banyo yok arkadaşlar.
Anne banyoya gidiyorum.
Hayır, niye banyoya gidiyorsun ya?
Ah.
Barış kapıyı niye kapatıyorsun? Su içmek yasak, ben görmem lazım Barış. Ama kapıyı açman lazım Barış. Ben bir aç, açayım da şu kapıyı. Bakayım ne yapıyorsun?
Tamam tamam.
Ne yaptın?
Oh, aha.
Tamam mı? İyi misin?
İyiyim şu an. İçmedim su bari.
Evet, on altıncıdayım. on altıncı.
Ah. Anne on beştir on altı.
on altı.
<coughs> on beş on altı yiyor. on ikiyim. Anne ben çok geriye düşmüşüm ya.
Hı. Barış artık pes de ya. Ben bayılacağım ya.
Vallahi mı?
Vallahi.
on altı. Ya. Dışarı sosu acı. Dışarı sosu niye böyle acı ya?
Of. Dayanamıyorum. on yedi.
Ya o değil. beş yüz lira olmazsa pes etmiştim de. <coughs> on üç.
Ne olursun pes de Barış.
Şu buttan yiyeyim.
Artık pes demezsen ben yiyeceğim yani. Böyle yiyeceğim. Akşama kadar devam edeceğim. Hepsi bitene kadar.
<coughs> Ya hem doydum hem acı.
Artık acıyı macıyı unuttum. Ben direkt ödüle odaklandım.
Oh Allah'ım. Dünya varmış. Oh. Bak demek ki bununla yesem yermişim anne. Demek ki bununla yesem ayranla bir tane deneyeyim mi?
Neyi? Arkadaşlar ben ayranla eğer devam etseydim tepsiyi bitirirdim diye düşünüyorum.
Vallahi hepsi gitti ya. Hı.
Bakayım bir ayran. Ben de içeyim.
Hı.
Hmm.
Hmm. Oh.
Ayran ağızdaki bütün acılığı alıyor.
Oh.
Ve böyle biraz daha hafif de iştah açıyor.
Allah'ım lezzet aldım ya. Vallahi ya.
Tabii ki burada kazanan ben oldum arkadaşlar. Tamı tamına beş yüz T L ödül kazandım. Barış, bir tebrik koymayacak mı bana? Tebrik ederim anneciğim de.
Vallahi anne kaç yedin?
on yedi, on sekiz tane yedim.
Ben on beş herhalde.
He, sen on beşinciden pes ettin.
Ya o değil, ayran da var ya, bu yenirmiş ha. Ya bura bitirilirdi yani ayranla.
He, bitirilirdi tabii.
Değil mi?
Bitirilir tabii.
Ayran olsaydı vallahi biterdi bu gibi. Çünkü acı ama alıyor yani.
Hmm. Of. Ayran da iyiymiş ya.
Bir de soğuk. Anne buzlu ya.
Evet.
Çok buzlu.
Aynen. Evet arkadaşlar, bugünün kazananı ben oldum. Yorumlara artık tebrik olsun Güneş abla yazmanızı beklerim.
<laughs> Tebrik olsun.
<laughs> Tebrik ederim.
<laughs> Tebrik ederim.
<laughs> Tebrik olsun diyorum. Tebrik ederim Güneş abla. Yazmanızı beklerim arkadaşlar.
Vallahi tebrikler anne. İyiydi yani.
Vallahi ben de kendimden bu kadar böyle bir performans beklemiyordum ama demek ki tavuk kanadı çok seviyormuşum.
Bu kadar yedik arkadaşlar bakın. Ama bayağı yedik.
Acıya da biraz dayanıklıyım.
Dayanıp iyisin iyisin hadi.
Acıya dayanıklıyım. Acı konusunda şeyim yok.
Oh.
Sıkıntım yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz yandım, dudaklarım biraz uyuştu.
Bay bay.
Baba baba. Konuşamıyorum, dudaklarım şey oldu biraz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye. <laughs> Yani sesime ne olmuş?
Nasıl bir ses öyle ya?
<laughs> Fark ettim mi? Kalınlaştı sesim.
<laughs> Acıdan sesin gitti.